Merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, önceden hepinize teşekkürümü bildiriyorum ve hepinize
Mutluluklar diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımda hep izlediğiniz, seyrettiğiniz Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'dan sizlere farklı farklı görüntüler sunmaktayız. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, hepinizin bildiği, sevdiği Erkan Meriç ve Hazal Subaşı aynı dizilerde çekim yapmasalar da farklı farklı dizilere çekimlerini yapıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar, Adını Sen Koy dizisinden çıktıktan sonra Erkan Meriç pek ekranlarda görünmese de şimdi Savaşçı dizisine teklifleri kabul etti ve Savaşçı dizisinde çekimlerini devam ettirmeye karar verdi arkadaşlar. Bundan böyle Erkan Meriç'i bir savaşçı gibi tanıyacaksınız. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç Savaşçı dizisine katılarak Kılıç timine koşuldu arkadaşlar.